P K K'nın bir karar olarak açıkladığı silah bırakma süreci var ve fakat ben artık adına süreç denen şeylerden korkar hale geldim. Ne zaman bir süreç söz konusu olsa sonu memleket için foseptiğe çıkıyor. Devlet Bahçeli'nin M H P'lileri bile hayretler içerisinde bırakan Apo hapisten çıksın, meclise gelsin, P K K'nın silah bıraktığını duyursun açıklaması da yine bir süreç başlattı ve bizim memleketin geleneksel süreç yürütme şekline de uygun gidiyor bu süreç. Yani yine her kafadan bir ses çıkıyor. Hangi kafadan çıkan sesin önemli olduğuna ve gündemde olması gerektiğine başka kafalardan çıkan sesler karar veriyor. P K K'nın silah bırakma ve örgütü fesih kararını duyurduğu açıklamayı kaçınız hakkını vererek dikkatle okudunuz? Bakın o metinde P K K silah bırakma ve örgütü fesih kararının uygulanmasını iki şarta bağladı. Birincisi Apo'nun süreci yürütüp yönlendirmesi, İkincisi ise Apo'ya demokratik siyaset hakkının tanınması. Her iki şartta Öcalan'ın İmralı'dan çıkarak özgür kalması esasına dayanıyor. Şimdi durum böyleyken Türkiye'de ana akım medya olarak biz ne konuşuyoruz, ne dinliyoruz bakalım. Öncelikle kamuoyunun geneli bir noktayı yanlış anladı ve kaçırdı bence. P K K silah bırakmış değil arkadaşlar. P K K silah bırakmaya karar verdi sadece. Örgütü feshetmesi konusunuysa P K K adıyla yürütülen çalışmalara son verilmiştir cümlesiyle duyurdu. Yani P K K olur sana T K K ileride. Örgüt yapısı yerli yerinde duruyor. Silah bırakılmadı. Bırakılmaya karar verildi. Ve kararın uygulanmasını az önce söylediğim iki şarta bağladı. Apo'nun süreci yürütüp yönlendirmesi ve demokratik siyaset hakkının tanınması. Ve örgüt bu durumu, bu şartları ısrarla dile getiriyor, ısrarla vurguluyor. Ama kamuoyunda mesela Rudaw'ı, mesela A N F'yi, bu haber kanallarını, mecralarını takip etmediği için Ankara'nın merkez siyasetinden ve onu temsil eden ana akım medyadan ediniyor konuya ilişkin bilgileri insanlar. Ama P K K'nın siyasi kanadının sözcüsü Zagros Hiva adlı kişi Ajans France Press'te yayınlanan açıklamasında Öcalan'ın süreç için baş müzakereci olarak belirlendiğini söylüyor. Öcalan için Türkiye Devleti'nden özgür ve güvenli çalışma koşullarının sağlanmasını talep ediyor. Yani Öcalan'ı özgür bırakın diyor ve ekliyor. P K K'nın aldığı kararın pratikte uygulanmasına sadece Önder Apo liderlik edebilir diyor.
P K K barış konusunda ciddiyetini gösterdi ancak Türk devleti herhangi bir garanti vermedi ve süreci kolaylaştırmak için önlem almadı. Örgütün mevzilerine karşı bombardıman ve topçu atışları devam ediyor diyor Zagros Hiva. Buna karşılık A K P hükümeti ise ayrı telden çalıyor. T yirmi dörtte yayınlanan habere göre kulislerde silahların teslim sürecinin Eylül ayı başına kadar tamamlanmasının hedeflendiği konuşuluyormuş. Böylece bir Ekim'de yeni yasama yılı başlayınca mecliste temsil edilen partilere komisyon için çağrı yapılması planlanıyormuş. Devlet Bahçeli yapmıştı bu komisyon çağrısını biliyorsunuz. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş da süreç planlandığı gibi devam ediyor. Şimdi bundan sonraki kısım terör örgütlerinin silahlarını teslim etmesidir dedi. Yani P K K'nın bir sonraki adım olarak beklentisiyle hükümetin bir sonraki adım olarak beklentisi birbirinden çok farklı gözüküyor. Yani özetle basında çıkan haberleri yan yana koyduğumuzda Gibi'deki Yılmaz'ın dediği gibi aslında iki tarafın hiç de aynı sayfada olmadığını görüyoruz. P K K ısrarla Öcalan'a özgürlük diyor. Sürecin işleyebilmesini önce baş müzakereci ilan ettikleri Apo'nun tecridinin kaldırılması şartına bağlıyor. A K P ise ayrı telden çalıyor. Silahların nasıl bırakılacağına ilişkin tasarımlar, örgüt yöneticilerinin bundan sonra nerelerde ve nasıl yaşayacaklarına ilişkin senaryolar falan konuşuluyor. Diyorum ya, işin içine süreç kelimesi girdiği zaman bu konular beni korkutuyor diye yine altı kaval üstü şişhane bir süreç yaşıyoruz, izliyoruz. Ama işte bizim memleketin süreç yürütme şekli de ne bileyim böyle galiba.